Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Fethiye'de bulunan şehir tatil evlerindeyiz. Muhteşem bir doğayla beraber şehrin ortasındaki muhteşem bir işletmedeyiz. Yanımızda işletme sahibi Osman Şehir bulunmakta. Osman Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Burayla alakalı, işletmemizle alakalı bilgi alalım.
Şu an tesisimiz, bulunduğumuz tesis, iki tane tesisimiz var. Şu anki tesisimizde 6 tane 1+1, 6 tane 2+1'imiz var. 12 tane dairemiz var şu an burada. 15 metre havuzumuzun boyu olimpiyat havuzu değerindedir. 450 metre de eni vardır. Hemen karşıda 50 metre mesafemizde 6 tane de 3+1 dairemiz vardır.
Evet.
Bunları günübirlik olarak işletmekteyiz.
Yerli yabancı misafir.
Yerli yabancı misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Evet.
6 tane personelimizle beraber Fethiye'mizin Akdeniz bölgesinin sıcaklığını ilk önce karşıdan gelen müşterilerimize yansıtıyoruz ve gelen müşterilerimizi disiplinli bir şekilde çalıştırıp, disiplinli bir şekilde, saygılı bir şekilde, sevgili bir şekilde Fethiye'yi ilk önce tanıtıp sonra da biz yer sahibi olarak
Misafirperverliği.
misafirperverliğimizi gösterip dört dörtlük bir şekilde ağırlayıp gönderiyoruz.
Evet, süper. Yani şöyle bir şey, bölgede 6 kişilik bir ekiple çalışıyor. Aynı zamanda bölgede muhteşem bir istihdam sağlanıyor. Tabii ki bunu günübirlik kiralık yapıyoruz ama sezonluk uzun süreli kiralamalarda işte yaz kış sürekli aktif olduğu için dilediğiniz zaman paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından en az bir hafta önceden arayıp rezervasyon randevuyla alakalı, boş durumla alakalı bilgi alabilirsiniz diyorum. Peki Osman Bey, son olarak ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ne söylemek istersiniz?
Bizi gelip burada yerimizi görmelerini tavsiye ederiz. Mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde tatillerini yapabilirler gönül rahatlığıyla. Biz de bu tesisi, 18 tane tesisimizi bu sene yeni kurduk. Yeni aşamasındayız. Disiplinli bir şekilde çalışıyoruz. Amacımız insanları mutlu edip huzurlu bir şekilde tatillerini tamamlayıp buradan göndermelerimiz gitmeleridir yani.
O zaman herkesi bir kez de olsun işletmemizi görmeye bekliyoruz.
Şimdi işletmemizi bekliyoruz, evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok mersi. Evet efendim, buyurun.
Gelecek senedeki hedefimiz de 30 tane de dairemiz vardır. 30 tane seneye sezona da 18 daireden ayrı 30 tane dairemizi de hizmete sokacağız.
Yani Fethiye'de muhteşem bir hizmet olacak aynı zamanda. Toplamda hemen hemen 50'ye yakın bir daireyle burada bölgeye gelen yerli yabancı misafirlere hizmet vereceğiz.
Evet efendim, bugün Fethiye'de bulunan şehir tatil evlerindeydik. Yanımızda işletme sahibimiz Osman Bey bulunmaktadır. Vermiş oldukları değerli bilgilerden, ayırmış oldukları kıymetli ve muhteşem hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, Instagram adresinden rezervasyon randevuyla alakalı, işletmemizle alakalı dilediğiniz zaman detaylı bilgi alabilirsiniz diyorum. Hepinizi bir kez de olsun burayı görmeye bekliyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.